Double caution jump! Double caution jump! Sammy, Sammy, you will wreck the car.
İnsanoğlu, herkese merhaba. Dedik ki söylemesi ayıp uzundur.
Abi. Ah be.
Dedim ki söylemesi ayıptır uzundur çalışıyoruz. Hani hep beraber bir orman yapalım, gezelim. Ama tabii offroad arabalarımızı sattığımız için şu an bir tane offroad arabamız var. Ondan sonraki en yakın offroad arabası Ufuk Doğan'ın H100.
Ah be. Allahu Ekber. Abi.
Oğlum yavaş lan yavaş.
Abi yavaş abi.
Pajero değil ha bu. Pajero değil.
Abi. Abi masa düştü.
Oğlum ya. Yavaş ulan yavaş yavaş. Lan yavaş oğlum.
İki.
Yavaş. Delirme yavaş. <laughs> Ya bu dört çekerler nerede ya? Ben göremiyorum ya dört çeker.
Tavana vurdum kafamı ya.
<laughs> Ne bu küçük Pajero neredeymiş?
Aa geliyor güzele. Aa bak Tospa bile geldi ya.
<laughs> Evet, Pajero'muz geldi. Vosvos'umuz da geldi. Ulan Vosvos'un gelişe bak, müthiş geliyor.
Çek abi çek.
<laughs>
Lan çekirdek yalpa yapay.
Tatlı gözüküyor. Aleykümselam. Yavaş!
Abi bu ne ya?
<laughs>
Arkakiler kayboldu.
Evet, Antalya Grand Prix'sine hoş geldiniz. Easy left, attention right, hard right over the bridge.
Tırmanma yarışı.
Evet, şu an tırmanma yarışında Hyundai H100 liderliği 6 kapı numarasıyla Ufuk Doğan'la birlikte veriyor. Hemen arkasında 72 kapı numarasıyla Mitsubishi Pajero ve hemen arkasında 60 kapı numarasıyla Volkswagen Beetle'la Furkan Yıldırım Antalya Rally'sinde bizleri karşılıyor.
Nereden kanka?
<laughs> Sol.
Abi yavaş abi yavaş ne olur yavaş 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 yavaş. Yavaş. Abi. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Abi çok komik. Sol cetvel 3.
Aa.
İlerisi düzlük. İkinci vites son gaz.
Ah.
İleride hafif sol. Sol 3. Şimdi sol 5. Hafif sağ 2. Cetvel düzlük. Gaz kesme.
Abi. Bu ne ya?
<laughs> Yavaş, yavaş.
Abi benim için offroad bitmişti.
Daha yeni başladık. Evet, senin için bir milik sıkıntılı yerler.
Oha! Hop!
Abi çok iyi. Yavaş, yavaş, sol iki, sol iki, yavaş.
Tamam abi, tamam yeter.
Yavaş.
Yavaş abi yavaş dur abi, ben inmek istiyorum abi.
Abi dur. Ufuk dur.
Abi gideceğim abi, tamam abi.
Ufuk dur, dur. Oğlum yavaş. Yavaş.
Çok zevkliymiş ya.
Oğlum. Uf.
Şu kayıp ağacı çarpmak.
Çarpmamız yok mu?
Bir şey diyeyim mi abi, sakın çakmak çakmayın.
Abi
Geliyor arkadan abi.
Evet ya, ne gaz bu?
Abi.
Aha! Kanka gaz değil de tüp mü patladı arkada şey?
Arkadaki tüp patladı.
Lan yavaş yavaş Ufuk.
Harbi mi? Çakmak çakmayın sakın, patlar. Harbi diyorum.
Oğlum dur da bir bakalım, dur da bir bakalım.
Şurada duracağım.
Ya senin ben.
Duracağız lan.
Oğlum dur dur.
Tamam şurada duruyorum da kanka.
Yanlış yerden girdin zaten. Nah gidersin, su var bunun sonunda.
Şurada duracağım kanka. İyi mi burası?
Of. Ağzıma ya. Bu ne lan?
O şey tüp patladı, kapı patladı herhalde ya.
Hangisi patladı abi? Ha bu çıkmış abi.
Ha? Bundan mı?
Çıktı, kafası çıktı abi sadece.
Kafası mı kalır ağzını kırayım? Sen bunun sonundan gidemezsin yalnız. Bunun solu su. Yanlış yerden geldik.
Öyle mi diyorsun?
Tabii bypasslamamız lazım. Buradan çıkamazsın sen.
Abi şimdi geri mi çıkacağız biz abi?
Su var orada. Geri çıkacağız. Buraya çok fazla arabayla geldim. Vallahi çok fazla arabayla geldim ama bu kadar hızlı gelmemiştim.
Abi siz devam edin. Abi manyak mısın? Gelsene. Abi yok abi, ben yürürüm burada.
<laughs> Gel gel, daha yol var.
Gel gel.
Çok yol var, gel.
Abi ben canımı sokakta bulmam.
Vallahi çok yol var, gel. Etap arasına geldik, durdurduk. Bir kontrol yaptık. Ufak bir gaz kaçağımız vardı. Hallettik. Şimdi geldiğimiz yol yanlış olduğu için geri dönüyoruz. H100'de.
Aha kaldık. Selamun aleyküm.
Arkada zıplayınca çıkıyor kanka.
<laughs>
Aa, ne oldu? Aha.
Havada kaldı şu an ama.
Hızlı gidince sorun yok. Yavaş gidince kaldı.
O yüzden yavaşlamak istemiyorum da kanka bak.
Tamam. Yalnız bu yoldan Barış gelebilir, dikkat et.
Harbi mi?
Tabii.
Biz buraya sırf bunun için mi girdik?
Barış çıkabilir bu yoldan. Furkan'ı diğer taraf.
Abi.
Abi H100'de bunu yapan tek insan. Bak yemin ederim sana.
Gidiyor oğlum aşağı.
Of. Ah. Ah. Gülmekten gözümden yaş geldi. Evet, şu an Pajero'yu yakaladık. <laughs>
Aa, Tosma gelmiş.
Evet.
<laughs> Yanlış yere girmişiz ya. Gazlarken 80-90 gidiyorduk burada. Ama
Kanala düşmezsen geçersin ama düşmemen lazım.
gidip bakalım kanka.
Kanala düşmemen lazım. Düşmezsen geçersin. Camel Trophy ekibimiz sudan geçmeye karar verdi.
Ekipten biri eksildi, biri geldi arkadaşlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
Öbürü korktu kaçtı, ne yapalım?
Oğlum çok sakin o araba, 30'la gidiyor her yere ya.
<laughs> Evet, Trophy ekibimiz sudan geçiş yapmaya karar verdi. Diğer taraftaki kanallar araba için biraz daha zorlu olacak. Şimdi Ufuk Doğan ve Camel Trophy ekibi.
Ya muhtemelen kanka neden öyle dedim biliyor musun?
Oğlum bu ne, 5 litre su var burada.
Şimdi burada çukur çok varsa bu arabanın lastiği hemen havada kalıyor.
Yok. <laughs>
<laughs> Bu çocuklar onlar da şeye kadar gelecek.
Oğlum diyorum kim bize korna basıyor?
Lastiği havada kalıyor kanka. Çukurda hiç geçemeyiz. Suda kalırsak bile en azından çeker.
O zaman Ufuk 5, 4, 3, 2, 1, go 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 go!
2 düz, keskin, 5 düz sağ 3.
Aynen.
Sol düz kaldırma devam. Dış kes. Oh. Bas bas.
Yavaş yavaş!
Yavaş yavaş.
Yavaş!
Kaldırma devam.
Yavaş!
Bırakma bırakma. Tamam el freni el freni el freni.
Evrenin şu an Mustafa'nın altında kanka.
Tutmuyor mu? Sol ayak altı sağ.
Altı sağ.
Amına.
Kanka bak burada kalırsak sıkıntı. Buradan hızlı geçmemiz lazım. Acaba batar mı?
Kaldır.
Ya hak! Ya hak! Ulan geçti be, geçti be, geçti be!
Vosvos kaldı.
Oh be.
Ananı sikeyim, oradan geçemez onlar söyleyeyim.
Vosvos geçemez oradan, imkansız.
Bekleyeyim mi?
Geçemezse geliriz yere, yapacak bir şey yok.
Arabanın altı sürttü biraz ya.
Vurduk 2-3 kere vurduk.
Aa, az bir şey sürttü abi.
Ağır ol, su başlıyor burada.
İşte burası sıkıntı abi.
Aa,
Buradan yine...
Hadi ya, harbi sıkıntı mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Burada bizi çek ama suya nasıl gireriz? Bot yok.
<laughs> Oğlum mantıklı değil burası.
Aa, suyun içinde bir şeyler çabalayın.
Ha, kurbağa.
Evet.
Buradan biz geçemeyiz.
Geçemeyiz. Kaldığında da bunu içine bağlayacak şey lazım.
Çekmiş şey yok.
Bir delikanlının o suya girmesi lazım kardeşim.
Bot var mı çizmemiz mi?
Geçemez o.
Sosu orada bir yere bırakın abi.
O büyük ihtimalle bir tane yer var, orayı da geçemez abi.
Vosvos orayı da geçemez ha. Biz takla atıp düz düştük, öyle geçtik şansa yani.
<laughs>
Vosvos nerede? Kaldı orada.
Orada kalmıştır o.
Bu taraftan da gelmesinler sakın ha.
Yok, gelemezler, gelemezler. Geri yani.
Bu da gelmez değil mi ayrı oradan?
Biz bile oturuyorduk neredeyse.
Gelsene oğlum. Ben diyorum ki Barış, Barış, gelsene oğlum. Barış buraya kadar gelsin. Halatı bağlayalım, öyle gidelim.
Barış. Geri geri gel abi.
Şey diyeceğim.
Arabayı bağlayalım.
Gücü yeter mi?
Aynen, gergiyi yeter yeter, lolda yeter. Gergiyi tam tutacaksın, hiç bozmayacaksın. Ağır ağır çıkacağız, yapacak bir şey yok. Ha?
Oo, bu ne oğlum?
Hadi ya, bu neymiş?
Kanka. Tamam keke.
Beyler.
Biraz gerdirsen abi. Çok az.
İleri git.
Az bir şey.
Ağır ol.
Az daha git git. Git.
Git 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 git.
Tamam.
Git, git.
Az daha.
Az daha.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Evet, hep beraber bir Ufuk Doğan saçmalığına hoş geldiniz. Sevgili insanlar. Bakalım neler olacak. Çek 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 çek. Tamam, güzel. Tamam, şimdi Vosvos'a mı gitmemiz lazım?
Kaldığı yerde verdi desteği.
Aynen.
Alır alır alır.
Ufuk abi boy versene bize. Dibi sert, muhtemelen geçer. Ama şöyle bir şey var. Sizi çok beklemek zorunda kalacağız suya girerseniz.
Hacı Safranbolu'da aynısını bana yaptı, gerek yok.
Ya oyalanacağız.
Vallahi. Gir gir, bir şey olmaz, gir.
Furkan, buraya da girersen barajın dibine inersin ama.
Hele o zaman sen git orada
Evet.
Abi şurası yüksek.
Evet, video kaydını da alıyorum abi. Defalarca geçme demene rağmen tabii ki <laughs> geçireceğiz.
En fazla ne olur biliyor musun Furkan? Ben sana söyleyeyim. Araba...
Vosvos Sonra 4 çeker vosvos yapmamız yok mu?
Dur bakayım.
Abi evet, artık yapmamız gerekiyor. Yalnız çok acı olacak. Buraya sürekli Pajero ile gelip şekil şükül videolar çekip fotoğraflar çekiyoruz. O vosvos bu sudan geçerse gerçekten tadımız kaçar yani.
Hayır. O şey komik. Toyota'yı sokmuyorsunuz ya.
<laughs> Abi aynen, bu arada burası suyu çektiğimiz, işte o efsane Toyota'yı çektiğimiz yer. Bu vosvos buradan geçerse hakikaten Toyota'ya çok ayıp etmiş olacağız yani. <laughs>
Vosvos'u aşağılamayalım lütfen. Vosvos da bildiğin savaş arabası yani.
Doğru.
Bak şuraya yanaşırsa geçer artık.
Hitler bunu bu yüzden yapmadı mı kardeşim ya?
Vedat gel lan, Hitler bunun için yaptı bu arabayı.
Bence şuralarda falan kalacaksın. Tamam beyler, bahisleri alıyorum. Geçti mi kaldı mı?
Geçer abi ya.
Geçecek abi, geçecek.
Geçer ya.
Geçer mi?
Geçer geçer.
Geçer mi? Geçer mi kalır mı?
Geçer.
Geçer mi kalır mı?
Spanzeti bağlayın ama.
Geçer.
Geçer mi kalır mı?
Bağlayın, şey atın abi.
Geçer mi kalır mı?
Ben Vedat'a güveniyorum. Kararımı değiştiriyorum. Geçer diyorum.
Geçer diyorsun. Tamam. Şimdi Camel Trophy etapında Volkswagen Beetle'la 62 kapı numarasıyla sevgili Vedat bu su geçişini yapacak bizlere.
Vedat şimdi sudan geçecek.
Vedat şimdi sudan geçecek.
Bence güzel geldi.
Yönetmenim ışık gitti ya.
Bir de yapsın ya.
Bir de yap. Vites atmak olduğun gibi kalırsın. Vites yok.
Bir de gazı kesme, egzozdan su çekme.
Hadi bismillah.
Kapa gaz.
Hadi lan. Ulan adam. <laughs> Adam ya. Oğlum araba gıdıklanmadı bile, gıdıklanmadı bile.
Beyler arabanın umrunda olmadı.
<laughs> Arabanın sudan haberi var mı acaba?
Şapka çıkarsın.
Aynen vallahi şapkamı çıkarıyorum Vosvos'a ya.
Oğlum kuş diye geçti ya lan. Ufuk abi nerede?
Biz denemedik ki oğlum. Riske gerek yok kardeş.
Oğlum geçer dedim bu kadar ya.
Vallahi helal.
Boss ya.
Vosvos ya, vallahi helal.
Bana offroad aracı falan anlatmayın bunlar.
<laughs> Aynen abi.
Pajero.
Kaldır lan şu Pajero'yu şuradan.
Ben sattım oğlum.
3, 2, 1.
Ya baksana şuna ya. Kaldık amına.
Geliyor herkes, gel herkes geçti. Vosvos da geldi tamam. Oo, ananı. Aa, oo. Kanka çabuk hızlı karar ver.
Hızlı karar ver.
İnşallah. Kim sıçtı lan? Böcek gibi geliyor ya.
Baba.
Aa, ananı
Lan yavaş.
koltuk bir kakıyor bir vuruyor.
Abi yavaş lan yavaş.
Uçuyoruz.
Lan yavaş. Sizlere Toyota videosunda da buna benzer bir offroad görüntüleri vermek isterdik. Ama tabii o 1 milyon. Belki daha fazla.
Olmuyor.
<laughs> O yüzden öyle yapamıyoruz ama H100'de gerçekten Toyota'da olduğunun 4 katı falan eğleniyoruz. <laughs> İnanılmaz. Biz çok eğlendik. Umarım sizlere güzel görüntü verebilmişizdir. Aracın içinden çok tabii kamerayla bu iş anlaşılmıyor ama gerçekten gerçekten çok eğlendim. Uzundur bu kadar eğlenmemiştim. Yol arkadaşlarımız sevgili Tunca, Mustafa ve kaptan pilotumuz Ufuk'a <laughs> teşekkür ediyorum.
Uçan pilot abi. Uçan pilot.
<laughs> Bu tip içeriklerin devamı diyeceğim ama bu tip içeriklerin devamı olmaz. Bu tip içeriklerin devamı için Swapmasters kanalını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Sapır saçma bir olay. İnanılmaz komikti ya.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y de la Aymara, de la Aymara.